Of! Abi aç diyorum, aç. Kırayım mı?
Aa, durun ayol. Evi yıktınız zaten sabahtan beri.
Of, açılmıyor. Kim bilir Kerem'e neler diyordur.
Madem bana inanmıyorsun Kerem, bize gel Ceren'e sor. Nasıl olsa gözünün içine bakarken sana yalan söyleyemez.
Abi aç diyorum kapıyı, aç.
Biraz daha Kerem bize geliyor. Artık derdini ona anlatırsın Ceren.
Sana gününü göstereceğim abi. Yürü Çilek.
Durun bakalım nereye?
En yakın fotoğrafçıya.
Fotoğrafçı mı, neden?
Çilek'le abimin fotoğraflarını yaptırmaya.
Ama ben bu evde ne yapacağımı şaşırdım kaldım artık.
Kafasız Martin'i erkek arkadaşım sanıyor.
Merak etme abla. Ben onun da fotoğrafını çektim. Kerem'e gösteririz. Senin tipin olmadığını görünce kıskanmaz.
Yine inanmazsa senin erkek arkadaşın olduğunu söylerim.
Vay başıma gelenler.
Söyleyemem abla, utanırım.
O zaman ben zor durumda kalacağım.
Öf!
Bekle, makineyi alıp geliyorum.
Bak sen de Martin hakkında duyduklarını kimseye söylemeyeceksin. Borcusuyuz ha.
Ben bakarım. Firuze abla sen açma, ben bakacağım. Geldim. Tuğçe.
Aa! Sakın sarılmaya kalkma Cem. Çilek'le Ceren nerede? Onlarla konuşmak istiyorum.
Buradayız Tuğçe.
Hadi gel bakalım. Gel.
Ceren, Çilek.
Bırak Cem, hepsine teker teker bakacağım.
Bak ne kadar yakınlar.
Bir de bu sene beraber yüzecektik. Okul yüzme yarışmalarına katılacaktık. Ama bakıyorum sen başkalarıyla çoktan yüzmeye başlamışsın Cem. Bir daha sakın gözüme gözükme.
Ya dur Tuğçe ya, hiçbir şey sandığın gibi değil.
Bırak Cem.
Size bunu çok kötü ödeteceğim. Çok kötü. Gelin buraya bakayım. Gelin buraya.
Bırak dedim.
Tuğçe, çekil Kerem.
Abi, abi bırak.
Geldim Cem.
Kerem.
Orada kal Ceren. Önce bana açıklaman gereken şeyler var.
Buyurun bakalım Ceren Hanım.
Resimleri burada. Aralarında hiçbir şey yok.
Bak bakalım aralarında bir şey var mı yok mu?
Of of. Bana inanmadı. Martin'le benim aramda bir şey var sandı.
Bir daha yurt dışına gitmeyelim. Çünkü tek bir şahidimiz bile yok.
Aslında sen her şeyin aslını biliyorsun ama kimseye söylemiyorsun. Ne var Kerem?
Abla! Söyleyemem, utanırım.
Bit kadar boyuna aşık olmaya utanmıyorsun ama. Ne yapıyorsun?
Tamam. Kerem'e gerçeği söylüyorum. Bundan sonra evde kıpkırmızı bir yüzle dolaşamam ama söylüyorum.
Anlamıyorum. Sen her şeyi herkese açık açık söylersin. Bunda utanacak ne var?
Daha ne olsun? Çocuk bana hiç pas vermedi. Hep seninle ilgilendi.
Bunu sakın söyleme.
Tabii ki de söylemeyeceğim.
Teşekkür ederim.
Kerem'in numarasını çevirir misin?
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.